Efendim merhabalar. Ne var ne yok'a hoş geldiniz. Ramazan Tolga Yol Yapan hocamızla birlikte Ayetel Kürsi'nin sırrını konuşacağız.
Sırları.
Hocam hakikaten sırrı nedir? Çünkü her yerde, her şeyde, başımıza ne gelirse, bir yere girerken, bir yerden çıkarken hep Ayetel Kürsi. Onu bu kadar yukarı koyan şey nedir?
Kesinlikle. Şimdi Ayetel Kürsi, Kur'an'ın efendisi Ayetel Kürsi'dir. Şifresi de son iki satırıdır diye Aleyhisselam'ın Müslim, Ebu Davud ve İbni Hanbel kaynaklı hadis rivayetlerinde çok net hadislerdir bunlar geçer. Ve aynı zamanda Fahrettin Razi, Hasan el-Basri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra o yüzyılın en büyük alimlerinden bir tanesidir. Ayetel Kürsi'yi yerlerin ve göklerin koruyucusu olarak sınıflandırmışlardır. Bunu neye göre söylemişlerdir? Sahabe-i kiram Aleyhisselam'a gittiğinde ya Resulallah en bizim için korumak için ve en keskin olan hayırlı olan ayet hangisidir dediğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ayetel Kürsi işaret etmiştir. Demiştir ki Ayetel Kürsi Kur'an'ın efendisidir. Onunla korunun, onunla Allah'a sığının. Şimdi bu Ayetel Kürsi aynı zamanda şöyle bir hadisi var Ebu Davud'da. Hazreti Peygamber'e adamın biri gelerek Kur'an'ın en faziletli ayeti hangisidir diye sorduğunda Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum ayeti. Ayetel Kürsü'nün birinci satırını söylüyor. Kim ki Ayetel Kürsi'nin birinci satırını kim söylüyor bunu? İmam-ı Azam Hazretleri ki biliyorsunuz ki Hanifi mezhebinin lideridir. İmam-ı Azam Hazretleri buyuruyor ki çoğu da Havvas ve İlmi Nicum kitaplarında da geçer bu. Ayetel Kürsü'nün ilk satırı. Kişi 1000 defa okursa o kişinin basiretsizse, yani sürekli bir şey yarım kalıyor, felekleri yere paralel sekizse, feleği yere paralel sekiz ne demek? Yeryüzüyle gökyüzü arasında arafta sıkışmış kişiler. Ne yerdeyim ne gökte. Ne gecem gece ne gündüzüm gündüz. Hocam görülmüyorum, duyulmuyorum, ne iş yapsam yarım kalıyor. Ayetel Kürsi'nin ilk satırını 1000 defa 41 gün okuyan kişinin basireti diyor gökyüzünde Allah'ın katına arz edilir. Yani hayatında işlere kolay gitmesi için o Ayetel Kürsi'nin ilk satırındaki hadim, korumakla mükellefi olan hüddam yani hizmetçileri yani melekleri Mevla Teala Azze ve Celle buyuruyor ki ya Rabbi kulun senden basiretinin yani rızkını geliştirmesini ister. Daha önemli şey de Abdullah İbni Cabir hadisidir. Bu da İbni Hanbel hadis-i şerifidir. Bunlar sahih kaynaklardır ve Müslim'de geçer. Aynı zamanda Fahrettin Razi, Hasan el-Basri alimler de bunu söylemiştir. Bir kişide büyü varsa Büyü olduğuna inanıyor. Çözemediğini ve bundan dolayı hayata sıkıntıya girdiğini. Yani o insan büyülü ama imtihanı da olabilir. Diyor ki teheccüd vaktine kalksın. 2 rekat teheccüd namazı kılsın. Bunu 21 şems yani 21 gün yapsın. Biiznillah o insan büyüden muaf olur. İmtihanıysa Mevla Teala Azze ve Celle ona sığınan ve sabredenlerden yazar. Bakın günümüzdeki ahir zamanda en sıkıntılı haller büyü şu an.
Özür dilerim, bir şey söyleyebilir miyim? Biz burada çay içiyoruz ama tabii sizin ne zaman bu videoyu izleyeceğinizi bilmiyoruz. Ama biz iftardan sonra çekiyoruz.
Tabii evet.
Ve hani vakit de dar olduğu için çay içmek zorundayız. Bir çay müptelası olarak hem de.
Aslında iyi bir
Sonra yanlış anlayabilirler bize.
Kesinlikle şey diyebilirler. Bize burada fetva veriyor ama Ramazan ayı çay içiyorlar değil.
Kendileri aynen, bunu not düşmüş olalım hemen.
Emezan'dan kurtarmış oldum insanları. Bu da önemli.
Evet, zamdan kurtardık.
Şimdi Türker Bey, büyüyle ilgili ahir zamanın en büyük problemi bu çağda en büyük problem büyüdür.
Büyü.
İnanan ya da inanmayan çok önemli değil. Ama zamanımızın en büyük problemi budur. Bu artık televizyon programlarında, filmleri, gündelik hayattaki sporculara, herkese yansıdı. Herkes birbirine büyü yaptığını düşünüyor ve bu gerçektir. Zaten büyüyle ilgili iyi bir kaynak isteyen insanlar varsa Cabir bin Hayyan bu çok önemli bir kaynaktır. Kendisi simyacıdır ve aynı zamanda iyi bir alim ve filozoftur. Şimdi bir kişide büyü varsa, o kişi büyünün çözülmesini istiyorsa gece teheccüd namazına kalkacak. Teheccüd namazından sonra 2 rekat teheccüd namazı kılsın. 2 ile 12 rekat kadar. Ondan sonra bakır bir kabın içine su koysun diyor. Neden bakır kabı söylüyorlar biliyor musunuz Türker Bey? Kur'an-ı Kerim'de Allah Azze ve Celle biz Süleyman'a kuşları, rüzgarları ve cinleri emrine verdik. Biz ona bakırları eritip cinlere galip gelmesini sağladık diye ayet var. Bakır cinler bakırdan çok korkarlar. Çok korkarlar, bilgileri olsun insanların. Ve aynı zamanda büyücülerin kullanamadığı en tek materyallerden bir tanesidir. Büyüyü bozmak için iletken bir madde lazım ve bakır çok önemli bir materyaldir. Bir bakıra su koyacaklar. İçine bir ayetel kürsi ve ayetel kürsinin son iki satırı. وَلَا يَعُدُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ. Bu ayeti 70 defa. Bakın bir defa ayetel kürsi son iki satırını 70 defa o suyu okuyacak. Bir defa ayetel kürsünün tamamını okuyacak, üfleyecek ve 70 defa da son iki satırını okuyacak ve bu suyu içecek. 21 şems, 21 gece bunu tekrar edip içerse biiznillah o kişide büyünün sıkıntısı beraat olur diyor. Kişinin imtihanıysa Allah ona sığınanlardan ve sabredenlerden yazan diyor. Ecrini alır. Çok önemli. Ve önemli şey.
Bir de kişide anlattık ya bu büyü. Bir de karı koca arasını bozmak için büyü yapanlar var. Bunu nereden biliyoruz? Bakara suresi 102. ayette onlar Harut ve Marut'un kullandığı ilmi kötüye kullanıp karı koca arasında bozmak için büyü yaptılar. Ayet aynen böyle açık yazıyor.
Böyle.
Olduğu gibisi tefsirini anlatıyorum. Mealden değil, direkt tefsirini anlatıyorum. Kur'an-ı Kerim'de mealine de baksanız bu mealde gider. Tefsirine de baksanız bu tefsirden gider. Ve bundan dolayı buyuruyor ki aleyhisselam, karıyla koca arasını bozmak için Allah, yani o şeytan lain Allah'a karşı geldi. Mevla Teala Azze ve Celle beni uyardı. Allah beni uyardı. Ey Habibim, karı kocayla arasını bozmak için Dasim denen bir şeytan var. Tek işi karı koca arasını bozuyor. Dasim. Sahihdir bu kaynak. Bu şeytanın tek işi karıyla koca eve girdiğinde, yani kapı eşiğini geçtiğinde o Dasim kapı eşiklerinde gizlenir. Kapı eşiğine geçtiğinde evde onlara hastalık, dert verir. Yani büyüledir. Bu Dasim denen şeytanı da büyücüler çok kullanır diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Büyücüler karı koca arasını bozmak için Dasim denen şeytan anlaşır diyor. Eğer diyor karı koca arasında geçimsizlik, kişinin fıtratı ve mizacı bir problemi yoksa, adam narsistse bunu büyü diyemezsin. Adam anlaşılır bir adam değilse bunu büyü diyemezsin. Şöyle anlatıyor. Evine bakan, iyi anlaşan ama eve giremeyen, sonra eve giremeyen, evde tartışma çıkartan bir adamken, hiç sorun olmazken tam tersine dönen bir adamken bu insan diyor Bakara suresi 102. ayetteki uyardığı kişiye isabet etti. Büyü geldi. Bunun için de yapacakları tek şey diyor 70 ayetel kürsi, 70 Bakara suresinin 102. ayeti. Vaktin hiç önemi yok. Tam 11 gün. O kişi diyor sihirlenmiş ve büyülenmişse. Çünkü size söylediğim bu büyü karı koca arasındaki bozmak için kullanılan büyü. Bakın ayet diyor ki Harut'la Marut'un öğrettiği ilmi kötüye kullanıp karı koca arasında bozmak için büyü yapılıyor. Burada birinin birine bu değil. İkisine birden yapılıyor. Nasıl oluyor biliyor musun Türker Bey? Adam karısını çok böyle sıkıntılı halde görebiliyor. Ya da adam karısının kokusunu ağır alabiliyor. Aynı yatakta yatamayabiliyor, aynı evde duramayabiliyor. Bu o kişinin zihnini bulanması demektir. Her insanın bir karin diye cinliği vardır Türker Bey. Aleyhisselam buyuruyor ki her insanın cinliği vardır. Ben kendi cinliğimi Müslüman ettim. Her insanın cinliği vardır. Kanser hücresi gibidir, aktif değildir. Karin denen cinliği vardır. Vesvasil hannas. Oturur buraya, önce vesvese verir. Ne için? Karşıdaki insan için. Önce senin duygularınla oynar. Ve senin o duyguların içindeki kendi koyduğun iradeyi zayıflatmaya başlar. Ve senin insanlardan yalnızlaşmanı sağlar. Ve bulunduğun mekana girmeni engeller. İşte bu o Harut ve Marut'un kötüye kullanıldığı ilimdeki karı koca arasında bozulması gereken materyal burada kullanılır.
Bu Ayetel Kürsi bu işi çözüyor.